Bugün ne deniyoruz? Bugün Yayla markasının kremalı mantar çorbasını deniyoruz. Hadi hemen deneyelim. Bu paket 2 porsiyon çıkıyor ve ısıtmamız gerekiyor tabii ki de. Mikrodalgada da ısındığı söyleniyor. Tencereye dökerek de ısıtılabildiği söyleniyor. Veya ambalajı sıcak suda bekleterek de 5 dakikada ısınıyormuş. Ben tabii ki de tencereye döküp kaynatacağım. De tencereye gidelim. Tencere olarak Airfryer'in tenceresini kullanacağım. Bayağı yoğun kıvamlı. Evet, bugün de yayla çorbasının, Yayla <laughs> markasının kremalı mantar çorbasını deniyoruz. Rengi çok korkunç gözüküyor.
Yayla markası mı olur? Yayla markasının yayla çorbası, mercimek markasının mercimek çorbası.
Yayla. Error verdim. Rengi çok korkunç değil mi? Kokusu mantar kokuyor. Soğanlı, bayağı çok soğanlı çorba gibi. Yani mantar tadı yok ama soğan tadı var. 10 üzerinden <laughs> 4,5. Reklam değil, kendimiz aldık. Ben çok beğenemedim. Yiyenlere afiyet olsun.